Evet arkadaşlar, Bilgin Olsun kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu ürünü tanıtmak istiyorum. Ne olduğunu anlatmak istiyorum. Şöyle uzaktan bakınca oyuncakmış gibi görünüyor ama güzel bir amaca hizmet ediyor. Buna balık çağırıcı diyorlar. Çıkartmış olduğu ses su altında deniz kabuklularının kabuğunun kırılma sesini taklit ediyor ve balıkların dikkatini çekiyor. Balıklar sese doğru geliyor. Zıpkınla avcılık yapanların işini kolaylaştırıyor. Onların kullandığı bir aksesuar, bir alet. Şimdi bu ses su altında daha tok, daha boğuk bir ses olarak duyuluyor. Ve söylediğim gibi balıkların dikkatini çekiyor. Yani sese doğru gelmelerini sağlıyor. Şimdi bu ürün bilginolsunmarket.com'da şu an satışta. Printer baskı, oldukça sağlam bir baskı. Kolay kolay kırılacak, deforme olacak bir ürün değil. Şu an Bilgin Olsun Market'te satışta bu ürün. Ayrıca satın almak isterseniz 3D modeli de var. Yani STL dosyasında satın alarak ticari anlamda çoğaltıp siz de yapabilirsiniz. Printer'da basılabilecek şekilde STL dosyası şu an bilginolsunmarket.com'da mevcut. Gördüğünüz gibi ben firma logosu renklerinde bastım bunu. Turuncu, mavi ve gri. Gri. Siz istediğiniz renklerde bunun baskısını yapabilirsiniz. Veya üretebilirsiniz. Veya benden talep edebilirsiniz. İstediğiniz renklerde baskısını yapmak mümkün. Ama hazır ürün olarak satın almak isterseniz rengi bu arkadaşlar. Şu an bilginolsunmarket.com'da satışta. Evet, bu kısacık video bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.